Bu saatte hem
İki öğrenci ayda alacak
hoparlörü hem de anteni nasıl değiştireceğimizi göstereceğiz.
Değil mi? Tabii öyle. İki öğrenci, bir öğrenci.
Bakın buradan açtığımız zaman şuradaki şey anten.
Öğrenci olmasa bile durur Şey, zaten oğlu var.
Bunu çekiyoruz ve değiştiriyoruz.
Engin çocuğu. Engin İsmail sınıf.
Yerine yenisini takıyoruz. Bu anteni. Bu da gördüğünüz gibi patlak, kopmuş bir şey.
Bizim
Bunu buradan çıkartacağız ve çıkarttıktan sonra bunu değiştireceğiz.
Bizim Ayşe'nin eşi de
Bu burada. Anteni bu şekilde yerine yerleştiriyoruz.
Çocukların
Bakın buradan gözükecek zaten. Bunu ileri doğru ittiriyoruz. Bununla ilgili herhangi bir başka bir işlem yapmıyoruz. Bunu aşağı doğru alıyoruz. Burada gördüğünüz
Ciddi mi?
hoparlörü de buraya yerleştiriyoruz.
Açık öğretim diye geçen en basit iki bunu geçemem ama.
Burada kablonun aşağıda kalmasına dikkat edeceğiz.
Kabiliyetim kalmamış abi.
Ve buradaki yerine oturacak. Bu kadar.